Elhamdülillah, salatu ve selam ala Resulillah. Şimdi bu Hüseyin Çevik adında Sofilerin bir tane dallaması var. Hani bu hocalarımız hapsedildiğinde ya da Müslümanlardan birileri öldüğünde e, buna sevinen, Müslümanlar hakkında yalanlar, iftiralar e, sallayan, Müslümanlar hakkında ileri geri konuşan, olur olmadık iftiralar atan bu dallama bir video çekmiş. E, tehditvari bir video çekmiş. Bu videosunda işte güya biz Müslümanları te- tehdit ediyor. E, bunları biliyorsunuz dün akşam e, bir tane şeyhi vardı. Allah'a hamdolsun, elhamdülillah, elhamdülillah onun dediği gibi diyorum. Elhamdülillah geberdi gitti. Ümmet kurtuldu, biz de kurtulduk. Elhamdülillah yeryüzünde bir tağut da esir, eksik oldu. Allah Azze ve Celle ateşini, azabını artırsın. Allah Azze ve Celle onu hak ettiğinden, hak ettiği şekilde muamele etsin. Ee, azabını artırsın. Ona karşı olan gazabını Allah Azze ve Celle artırsın. Allah Azze ve Celle bunca insanları saptırmasına karşılık ona elim verici azaplar tattırsın. Ee, bu Hüseyin Çevik adındaki şaklaban, e, biliyorsunuz bunun hiçbir ilmi, hiçbir altyapısı olmayan bu şaklaban biz Müslümanlar aleyhinde e, ileri geri konuşuyor. E, bizi de tehditvari kelimeler sarf ediyor. Biz de bu çektiği videoya karşılık olsun diye şahsım olarak daha doğrusu buna böylesi bir video yapma gereği duydum. Yani biz senin gibi e, tenekelerden korksaydık e, trene binmezdik. Sen istediğin kadar hırla, istediğin kadar zırla. Biz yaşadığımız müddetçe senin şeyhinin, sizin o Allah'tan başka ilah edindiniz, o taptıklarınız, o kendilerine rabıta yapıp ibadet edip yücelttiğiniz o mahlukat olan, o beşer olan insanları, onları yüceltip ilahlaştırdığınız o insanların biz batıllarını ve sizin batılınızı kıyamete kadar yaşadığımız müddetçe söylemeye devam edeceğiz. Ve sizin şirklerinizi tek tek ortaya koymaya devam edeceğiz. Elhamdülillah biiznillah. Bizim senin gibi, senin ağa babalarından, senin kendilerine sığındığın, kulluk ettiğin tağutlarından korkumuz yokken, dünya tağutlarından korkumuz yokken, senin gibi böyle bir şaklabanın çıkıp da bize meydan okuması onun haddine düşecek şey değildir. Ee, o yüzden bir avam olarak senin ağzını payını vermek bana düştü. Ee, ve son olarak da diyorum ki elhamdülillah, Allah hamdolsun ki iyi ki sizin tağutunuz geberdi gitti. Bu ülkede kurtuldu, biz de kurtulduk. Elhamdülillah ümmet kurtuldu. Allah Azze ve Celle darısını onun gibi tağut olan diğer tağutların başına nasip etsin. Allah Azze ve Celle onun gibi tağut olan, haddi aşmış olan, Allah'a karşı haddini aşan, surat-ı haktan insanlara görünerek insanları saptıran, ne, yeryüzünde ne kadar saptırıcı varsa Allah Azze ve Celle hepsini yerin dibine geçirsin. Seni de tez zamanda yerin dibine geçirsin. Tabii ki eğer hidayetiniz yoksa inşallah.